Bu duaya yürekten, kalpten ve canı gönülden amin der misin? Hadi başlayalım. Ey çaresizlerin çaresi, ey kimsesizlerin kimsesi, ey mazlumların tek sığınağı olan Yüce Rabbimiz, İsmi Azam'ın hürmetine, dua edip duasını kabul ettiklerinin hürmetine, Selam ismin hürmetine tüm mazlumları selamete erdir. Senden yardım diliyoruz Rabbim. Ne olur sen kardeşlerimize yardım eyle. Rabbim, bizi gücümüzün yetmediği şeylerle imtihan etme. Bizi affet, bizi bağışla, bizi sevdiklerimizin acısını yaşatma. Bizi senden başkasının kapısına muhtaç etme. Ani gelecek kaza ve belalardan beni ve ailemi, tüm sevdiklerimi koru ya Rabbim. Bizleri sensiz ve çaresiz bırakma. Ey Rabbim, sana açılan ellerin hürmetine, içimizde biriken bütün dileklerimizi kabul buyur. Bizleri bu dünyadaki dert ve belalardan uzak eyle. Ahiret hayatımızda cennete layık kullarından olabilmeyi nasip eyle. Yeri göğü kudret eliyle ayakta tutan Allah'ım, hiçbir kulunu karanlıkta bırakma. Dert verip derman aratma. Dertlerimize derman ol. Hastalarımıza şifa ver. Bizlere gizli ve açıktan düşmanlık edenleri yanımızdan uzaklaştır. Ya Rabbim, Cennetül Baki'de Habibine bizleri komşu eyle.